Denizli Emniyet Müdürlüğü halkın huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla Duman ve Kavak Kod adı verilen operasyonlar gerçekleştirdi.
406. Ahmet Dağ. Ahmet Dağ.
Akşam saat 8.30'da başlatılan geniş kapsamlı taramalar için İstiklal Caddesi, Yenişehir Meydanı, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, Çamlık Girişi, Pamukkale Yolu, Bayramyeri Meydanı, 2. Ticari Yol, Adliye Önü, Akkonak Parkı, Bağbaşı Eski ve Yeni Yol, Kredi Yurtlar Kurumu Kavşağı, Demokrasi Meydanı, İlbade Mahallesi, Tugay Yolu, Şirinköy, Sümer Mahallesi, Server Gazi Yolu, Başkarcı ile Üçler Mahallesi'ne kontrol noktaları oluşturuldu. Asayiş ve trafik ekiplerinden 350 polisin görev aldığı uygulama kapsamında 21 alkollü eğlence mekanıyla 21 kahvehane ve internet kafede arama ve taramalar yapıldı.
18 387 221.
Duman Kod adıyla uygulama yapan asayiş ekipleri 1307 kişiye kimlik sorgulaması yaparken, Kavak Kod adıyla tarama yapan trafik ekipleri de 718 aracı kontrolden geçirdi. Yaklaşık 4 saat süren uygulamanın ardından haklarında farklı suçlardan yakalama kararı bulunan 13 kişi gözaltına alındı. 4 bakaya da ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Aramalarda 2 tabanca, 1 pompalı tüfek, tüfeğe ait 63 fişek, 2 kasatura ve 2 sustalı bıçak, 1 muşta, 2 sopa ele geçirildi. Ayrıca ruhsatsız çalışan 2 iş yeri tespit edildi. Bir iş yerinde de tütün ve tütün mamulleri içimi yasağına uyulmadığı belirlendi. Bu iş yerleri hakkında da işlem yapıldı. Uygulamanın ardından açıklamalar yapan Emniyet Müdür Yardımcısı Mehmet Kocatürk, Duman ve Kavak adını verdikleri operasyonları başarıyla gerçekleştirdiklerini belirterek amaçlarının halkın huzur ve güveninin devamını sağlamak olduğunu söyledi.
Bu akşam ilimizin değişik noktalarında hemen hemen bütün mahallelerinde 20 ayrı noktada Sabit noktalarda ve umuma açık yerlerde yaklaşık 350 polisimizle bir uygulama gerçekleştirdik saat 20 ile 22 arasında. Buradaki amacımız tamamen huzur ve güvenliği sağlamaya yönelik. Ayrıca aranan şahıslar varsa onları ele geçirmek, suç eşyası varsa onları elde etmektir. Amacımız budur.